Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ukrayna'dan sevindirici haber. Sonunda izin verildi. Rusya'nın Ukrayna'da saldırıları devam ederken, Ukraynalı sivillerin tahliyeleri de sürüyor. Bugün Ukraynalı siviller, Mariupol kentinden Zaporijya'ya doğru yola çıktı. Sivillerin tahliyelerine ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan Mariupol Belediye Başkan Danışmanı Petro Andriushchenko, Mariupol'den sevindirici tahliye, üç günden fazla bir süredir geçişi bekleyen Mariupol sakinlerinin Zaporijya'ya tahliye edilmesine sonunda izin verildi, hepimiz güzel haberler bekliyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba Liberyalı mevkidaşı Dermawel Saah Kemayah ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bakan Kuleba sosyal medya hesabından görüşmeye dair yaptığı açıklamada, Liberyalı mevkidaşım D. Mayjel Kemayah ile konuştum. Liberya'nın Birleşmiş Milletler içindeki desteği için minnettarız. Ukrayna, Afrika'ya gıda ihracatını sağlamak için elinden geleni yapıyor ancak Rusya, Ukrayna limanlarına yönelik yasa dışı ablukaya son vermeli ve küresel gıda güvenliğini baltalamayı bırakmalı dedi. A B Komisyonu Ulaştırmadan sorumlu üyesi Adina Valean ise Ukrayna'nın tarım ürünlerini ihraç etmesine yardımcı olmak için geçtiğimiz Perşembe günü Brüksel'de bir eylem planı sunmasının ardından, Ukrayna'nın yirmi milyon ton tahılı üç aydan kısa bir süre içinde ihraç etmesi gerektiğini açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.